Bu resim tarih kadar eski. Bir bebek beyaz kundağa sarılmış ve bir leylek tarafından teslim ediliyor. Çok ilginç. Ama biz burada Leylek Dağı'nda teslimat işini çok ciddiye alıyoruz. Nihayet bugün burada yeni ve geliştirilmiş insan yavrusu üretim tesisimizi açıyorum. Süreci daha da geliştirip mükemmel hale getirdik. Sıfır hata içeren bir iş akışı sağlandı. Marka olduk. En son teknolojimizi kullandık ve bunu yetmiş beş senelik alın terimiz ve deneyimlerimizle birleştirdik. Yeni işlemimizi şu şekilde tanımlayabiliriz. Müthiş, titiz, kusursuz, ideal, pirpak, fevkaladenin fevkinde, batmayacak kadar büyük, yani Titanic'in tam tersi. O kadar çalıştık ki insan dilinin önde gelen en değerli dört kelimesini gönül rahatlığıyla duyabilin. Gu, gu, da, da. Evet, bebek teslim edilmesi gerektiğinde leylek teslimat servisine güvenebilirsiniz. Plan yap, plana sadık kal, her zaman teslim et. O da neydi? Olamaz.
Benim hatam.
Lego filmini yaratan stüdyodan. Leylekler. Yakında sinemalarda.